Bitlis'in Ahlat ilçesinde yer alan açık hava müzesi niteliğindeki Ahlat Mezarlığı, dünyanın en büyük Türk-İslam mezarlıklarından birisidir. UNESCO Dünya Mirası Geçici listesinde yer alan bölgedeki mezar taşları, sanat, kültür ve tarih açısından çok değerli eserlerdir. Bu mezarlar Anadolu'da Selçuklu dönemi sosyo-kültürel yapısına dair önemli ipuçları sunar. Türklerin Anadolu'ya girişinden sonra Türk-İslam kültürünün önemli bir merkezi olan ve Selçuklu döneminde önemli bir yerleşim merkezi olan Ahlat'taki bu mezarlığın tarihi 1000 yıl öncesine kadar gitmektedir. 210 dönümlük alan kaplayan mezarlıkta yaklaşık 8.000 mezar taşı bulunur ve bunların 118'i anıt niteliğindedir. Mezar taşları yaygın olarak dikili taş şeklindedir. Bunun dışında yatay ve kısa formda olan sandukalar, kümbetler ve yerel halk tarafından akıt olarak adlandırılan oda şeklinde mezarlar bulunmaktadır. Bölgede devam eden kazılarda bugüne kadar 180 akıt tespit edilmiştir. Bölgenin tarih boyunca ondan fazla devletin himayesi altına girmiş olmasından dolayı mezarlıkta çok farklı kültürlere ait cenazeler üst üste defnedilmiştir. Mezarlık Türk İslam Mezarlığı olarak adlandırılmakla birlikte üzerinde haç kabartmaları, Ermenice, Süryanice ve Rumca kitabelerin yer aldığı Hristiyan mezarları da bulunmaktadır. Ahlat Mezarlığı özellikle mezar taşlarının büyüklüğü ve işçiliği ile ünlüdür. Dikili taş şeklindeki mezarların yükseklikleri 4 metreyi bulabilmektedir. Mezar taşlarında simetrik bir düzen içerisinde yapılmış örgü desenler, çokgenler, yıldızlar ve daireler gibi geometrik desenler, yaprak ve sarmaşık gibi bitkisel motifler, seyrek olarak hayvan figürleri şeklinde yapılan kabartmalar dikkat çeker. Mezar taşlarında yer alan kitabeler Arapça ve Farsça olarak yazılmıştır. Kitabeler hem İslam'a dair dualar, ayetler ve felsefi öğretiler gibi dini öğeler hem de ölen kişinin ismi, mesleği ve yaşamı hakkında bilgiler içerir. Bu yönüyle kitabeler dönemin tarihi ve sosyolojik yapısı hakkında bilgiler sağlayan önemli kaynaklardır. Mezar taşları yerel olarak ahlat taşı olarak isimlendirilen kırmızı, siyah, beyaz ve kül rengi gibi renklere sahip andezit ve andezitik tüf olarak adlandırılan volkanik kayaçlardan yapılmıştır. Bu kayaçlar Nemrut Dağı'na ait volkanik patlamalar sonucunda oluşmuştur ve günümüzde Nemrut Dağı'nın eteklerinden geleneksel teknikler kullanılarak çıkarılmaya devam etmektedir. Günümüzde bu kayaçların madenciliği ve oyma sanatı geleneksel ahlat taş işçiliği olarak adlandırılmaktadır ve bu teknik 2022 yılında UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine kaydedilmiştir.